Of, nerede kaldı bunlar? Açlıktan öldüm abi ya. Baba ya o kadar da değil. Birazdan gelirler. Dur ben. Dur. Ay telefon çalıyor, dur. Alo. Alo abla. Efendim. Şey kapıdayız, zil çalışmıyor galiba. Ne? Ay pardon. Ay ne? Kapıda mısınız? Zil çalışıyor ya. Ne ara? Ben ben tam kap bakıyorum kapıya. Tamam. Ben bakarım anne, sen bakma. Ha, çalıştı çalıştı. Geldik. Benim saatimden aradık burada. Gelin hadi gelin. Amca, e, dayı ve teyze siz buraya geçin. Bebekler de buraya geçsin. Evet. Biz içeri geçiyoruz. Yürüyün. Nerede? Nerede Kerem nerede? Kerem nerede? Burada gel burada. Tokam tokam. Anam tokam. Üf, biz buraya mı oturuyoruz ya? Kızların dibine ne oturttur? Çocuklar hadi. Gel kızım. Ben kendim gideyim. Gel kızım, ben seni koyayım. Hadi otur. O ben pijama yiyeceğim. Ben emşim çıkarıp yiyeyim. Çok lezzetli. Oh ben yiyeceğim. Abla. Ben kaldım sadece. Şey bize yok mu? Bize sadece pankek vermişsiniz. Bize yiyelim dur. Ya of ya. Kim dur ya. Ne diyorsunuz? Bize niye yok şey? Tamam ya. Tamam ya. Çocuklar verin iki tane. Tamam. E, ben yemişim tabii. Biz ikimiz yemeyeceğiz. Yukarıya oyun oynamaya çıkıyoruz. Çıkın çocuklar. Hiç ailenin yanında durmayın. Tamam mı? Hadi. Tamam birazdan çıkarız. Tamam. Tamam ya. Ben sofrayı toplayayım. İçeri geçelim. Ee, bir şeyler e, e, sohbet edelim. Çay içelim. Mis gibi yapalım. Çay daha demlemedim. Koymadım üstüne daha. Kusura bakmayın ama yani. Allah. Buradakini veriyor. Açıyorum. Şuradaki e, yemek eşyalarını da alacağım. Nerede ya? Ha şuradaydı değil mi?
Bak bunu, bunu buraya koyayım ben. Yanına bundan da koysam mı? Şimdi ben niye buraya geldim ki acaba ya? Neyse. Tamam, tamam topladım. Ee, şimdi şu ikisini de nereye götüreceğim? Biz bekliyoruz burada. İyi bekleyin. İyi tamam bekleyin. Oturalım. Ben de gündüz geliyoruz. Bekleyin. Gelin çocuklar. Gelin hadi yürüyün. Çocuk. Biz bizim benim odamda oyun oynayalım gel. Gel Deniz. Tamam tamam geliyorum. Oyuncakların nerede? Bekle beni. Çıkaracağım oyuncaklarımı. Oyuncaklarımı ben sen gelmeden çıkaracaktım ama çıkaracaktım ama unutmuşum. Nasıl unuttun ya? Ne oynayacağız bu arada? Ne oynasak bence ne oynayalım ya? Sen söylesene. Bence bu meyve sebzelerden oynayalım ve trenle oynayalım. Bir de bunlarla oynayalım. Tamam Deniz, ben de bunları istiyordum. Hadi oynayalım. Tokamı ben şimdi şuraya bıraksam olur mu? Olur. Ben biraz Lego yapacağım. Ben biraz Lego yapacağım hadi. Ve ben meyve sebzelerle oynamak istiyorum. Tamam sen oyna, ben bunlarla oynayacağım. Buraya koyalım da. Ben de bunlar, ben meyve sebzelerle oynayayım. Heh, bunu, bunu şimdi oynamayacağım. Meyve sebze ne habersin? Oynayın çocuklar. O da, bu, ya ağaç olduk. Tamam tamam geldik hadi çıkalım yukarı. Siz niye geliyorsunuz bizde bu arada? Ha siz niye geliyorsunuz bizde diyorum. Öf, havuza gireceğiz. Burada havuz yok ya. Her rüyamda yok canım. Yok. elli gün elli kere geldi bizim eve, bilmiyor hala ya. Bu arada arkadaşlar e, e, video fikirleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Tamam. Biz mayolarımızı gidip at, at, giyip atacağız mayolarımızı. Tamam. Ama bekle ya. Benim bilgisayar nerede ya? Acaba nerede? Depodadır. Ha, tamam. Tamam tamam tamam. Buldum. Çok şükür ya. Bulmuş, bulabilmiş şey. Kanka biz zaten gidiyoruz. Benim tabletim burada ne işi var? Depoya koymuşlar benim tabletimi. Tamam. İşler bakacağız. Ben oturmayacağım kanka ya. Yok. Ben oturmam. Ben ayakta durmayı severim. Ay, of, bıktım ya ben. Sen de mi izliyorsun her gece? Tabii ki de izliyorum kanka yani. Ne bekliyordun?
Mayomu alayım. Şunu mu giysem ya? Bu mayo değil. Ay çok rahat. Oh be. Peki. Nasıl seviyorum? Bunu çok seviyorum ama giyecek yer yok. Giyecek yer. Birazdan giyerim. Ne yapsam, ne giysem? Mayolarım nerede kanka benim? Benim mayo... Kanka bana mayo yok. Üf, kanka şunu, şu mayoya bak. Bu ne mayosu kız? Çingene mayosu mu? Ya ne çingenesi? Ama bak bu güzel bir mayo. Bu e, havuza girilmek için ben bunu havuza girerken ya kullanıyorum. <clears throat> Bunu koyun yerine. Çıkınca ne giysem ben? Çıkınca bunu giyeceğim ya da bunu giyeceğim ya da şunu ya da şunu ya da şunu bilmiyorum ya da şunu ya da şunu elbiselerimden Allah'ım her şeyi giyebilirim. Allah'ım ya. Her şeyi giyebilirim yani kanka hadi. Gel. <laughs> Bunun havuza mı girilir? Ya sen ne biliyorsun? Üf, konuşma boş. Hadi biz atlayalım kanka. Dur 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 dur. Ne oldu kanka? Şimdi bir şey çalarlar malarlar. Üf, abartma kanka. Atlayacağım. üç, iki, puh. Ben parayı yastığın üstüne atacağım. Altınlarım vardı bitti mi? Sen o şarkıyı nereden biliyorsun ya? Kanka? Kanka? Ne oldu kanka? Astım. Astım ilacı mı? Beni burada bekle. Çocuklar. Şey, astım ilacı nerede? Ee, Dilara'nın. Ne? Astım mı oldu ya? Ne? E, bende var, dur hemen getireyim. Eyvah. Astım parfümü. Çabuk. Dur astım parfümü hemen. Gel bakalım çabuk. Annemleri mi çağırdım? Onları telaşlandırmayayım dur. Dur gel şuraya dur. Yok sana. Oh be. Gerçekten benim için mi telaşlandınız?
Ee, yok. Yok kankacığım, tabii ki de senin için telaşlandık. Ee, tabii ki de senin için. Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Aa, teşekkür ederim. Tamam biz gidiyoruz, hadi bay bay. Dur bak, yapıyorsun. Kanka boş ver ya. Şimdi boş ver ya. Şimdi sen ya şimdi söylemesek bile küserdi. on gün laf eder. Açıl açıl bir yere gidiyorum. Tamam kanka, iyi misin? Burada dursun da bir şey olurmuş olur. Ben sana buraya Hop. Gidiyorum çok. Geceleri bir mük girilir ama. Şunu şunu tam şöyle. Kanka şunu bir çıkarıp ya yatak olmaz mı? Ay, çok güzel. Gel kanka. Çılıp. <laughs> Kırmızı olmadı mı? Nefesimi tutuyorum. Kanka, kanka. Dur kanka, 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 kanka. Oh, tamam iyiyim kanka. Atla hadi kanka. Hop, hop, çulop, çulop. Yeter kanka, biraz güneşlenelim. Aradan iki saat geçer ve bunlar hala güneşlenir. Eve giderler. Ay yat odalarına gidip üstlerini değişirler. Şunları. Hala burada mısınız? Yandık yandık biz. Güneş kremi de sürmedik. Sürdük canım ya. Sürmeden Zeynep. Ay. Çıkar mı? Ay şey. Dilara çıkar mı? Hı. Doğa çıkar mı? Bunu mu giysem kanka? Güzel oldu. Yani bilmem. Bilemedim. Bu olmaz kanka. Ya bu da evde giyecek bir şey değil. Yani giyilir. Aa ben şunu giyeceğim. Ama misafir var ya. Bunu, bunu giyemem. E sen giy. Sen olsan bir şey olmaz. Ya bunu giyeceğim ya. Tamam kanka, sen de değiştir şunu. Ben de giyeyim kanka. Ee, sen şunu giy istiyorsan kanka. Bu nasıl? Ben eski kıyafetimi giyeyim çünkü yani burada o kıyafet kalır falan. O, o kıyafetimi çok seviyorum kanka ben. E tamam kankacığım. Tamam kanka, ne istiyorsan yap. İstiyorsan buradan al, istiyorsan onu al. Yani giderken yanına da alabilirsin o kıyafetini. Olabilir de yok ya. İyi tamam kanka. Sen nasıl istersen. Öteki kıyafetin ne olacak? Onu başka bir zaman giyerim kanka. İyi tamam kanka. Ya. Bu da maya olduğu için bunu da oraya koyuyorum. Tamam. Kanka ben bunu çıkarsam mı taksam diye bak makyaj yapayım dur. Makyaj yapmadan çıkamam, çirkin çirkin. Bunu mı taksam? Yok kanka ya, ben saçımı tarayayım. Tokamı çıkarıp. Oh, bal gibi bal gibi her yerim. Bal gibi bal gibi her yerim. Kanka ben de saçım. Tara kanka tara. Oo cılıp cılıp cılıp. Tamam taktım. Çok tatlı oldum. Bu ne ya?
Makyaj yapama, yapmadan kimsenin yanına gidemeyiz. Tamam. Evet tamam. Şunu da koyalım şuraya. Ay çok tatlı oldu. Ne haber? Biz aşağıya biz selam deyip biz de gidiyoruz artık. Ee, aşağıdan aşağıdan hemen birilerine e, hemen selam verip gideceğiz. Hala gidemediler ya. <laughs> Yarım saat oldu. Bu ne ya? Bunun hali ne? Ha, tamam oldu. Mır mır kedi. O tamam. Ama sakın hiçbir yere gitmeyin. Vallahi mahvedeceğim ben. Ee, biz gidiyoruz. Ay. Ay, biz gidiyoruz. Ee, anne, baba, hala, ay hala diyorum. Anne, baba, teyze, dayı. Biz gidiyoruz. Sen otur ya. Biz gidiyoruz. Biz gidiyoruz. Ee, size iyi ay, oturmalar dileriz. Kardeşlerinize bir bakın çocuklar. Kardeşlerinize aynen bakın, tamam biz bir bakın. Ya kanka. Canım kardeşim, canım kardeşim, canım kardeşim. Tamam. Hadi iyi, iyi oyunlar. Biz kaçar. Görüşürüz. Hadi. Bay bay.